Los Angeles, 1940'ların sonu. Güneşli caddelerin, palmiye ağaçlarının ve Hollywood hayallerinin şehri. Ama her ışığın altında bir gölge vardır. Ve bu şehir en karanlık gölgesini Elizabeth Short ile tanıyacaktı. Onu bugün herkes başka bir isimle biliyor. Black Dahlia. Ama o sadece bir lakap değildi. O yarım kalmış bir hayaldi. Elizabeth Short 1924 yılında Massachusetts'te doğdu. Zor bir çocukluk, parçalanmış bir aile ve erken yaşta öğrenilen yalnızlık. Elizabeth'in içinde tek bir arzu vardı: görülmek. Hollywood'un ışıkları onun için sadece şöhret değil, bir kaçıştı. Geçmişten, yoksulluktan, sıradanlıktan. Los Angeles'a geldiğinde cebinde fazla bir şey yoktu. Ama üzerinde hep dikkat çeken bir şey vardı. Simsiyah kıyafetler, keskin bakışlar ve sessiz cazibesi. Bu yüzden insanlar ona bir isim verdi. Black Dahlia. Elizabeth Short, kalabalık Los Angeles gecelerinde sık sık görülüyordu. Barlarda, otellerde, Hollywood bulvarında. Ama onu tanıyanlar aynı şeyi söylüyordu. Kalabalıkların içinde bile yalnızdı. Ne bir evi vardı, ne düzenli bir işi, ne de tutunabileceği bir hayat. Bir odadan diğerine, bir tanıdıktan diğerine. Hollywood ona hayaller vaat etmişti ama hiçbirini teslim etmemişti. 1947 yılının Ocak ayı. Elizabeth Short ortadan kayboldu. Kimse paniklemedi. Los Angeles'ta kaybolmak sıradandı. Özellikle genç, yalnız ve kimsesiz biriysen. Ama birkaç gün sonra bu hikaye artık sıradan olmayacaktı. 15 Ocak 1947 sabahı Los Angeles'ta bir kadın boş bir arsada yürüyordu ve yerde bir şey gördü. Başta bir manken sandı. Çünkü insan bedenine benzemeyecek kadar düzgündü. Elizabeth Short'un bedeni ikiye ayrılmış haldeydi. Kan yoktu. Acımasızca temizlenmişti. Yüzünde garip bir ifade vardı. Ne bir çığlık ne bir savunma. Sanki ölümü sessizce kabul etmiş gibiydi. Los Angeles o gün uykusundan uyandı ve bir daha eskisi gibi olmadı. Basın bu cinayeti bir trajedi olarak değil, bir şova dönüştürdü. Gazeteler onun özel hayatını didik didik etti. Yalanlar yazıldı, abartılar üretildi. Elizabeth Short artık bir insan değildi. O bir manşetti. Bir mit, bir korku hikayesi. Black Dahlia cinayeti. Polis yüzlerce şüpheli sorguladı. İtiraf mektupları geldi. Sahte suçlular ortaya çıktı. Ama gerçek asla bulunamadı. Kim yaptı? Neden yaptı? Elizabeth Short'u kim bu kadar yakından tanıyordu? Bu sorular Los Angeles sokaklarında hala yankılanıyor.
Elizabeth Short'un mezarında bir cümle yok, bir cevap yok. Sadece sessizlik var. O, Hollywood'un vaat ettiği hayata asla ulaşamadı. Ama Hollywood onun hikayesiyle beslendi. Bugün Black Dahlia sadece çözülmemiş bir cinayet değil. O, hayallerin karanlık yüzü, görülme arzusunun bedeli ve şöhretin yanlış kişiyi seçtiğinde nasıl öldürebileceğinin kanıtı. Los Angeles hala ışıl ışıl. Ama her ışığın altında bir gölge var. Ve Black Dahlia o gölgenin adı.